Evet, devam. Yusuf, yanıma gel. Alıyorsun, şut çekiyorsun. Çekip niye oynamıyorsun birebir? Aldın adama, bak bana. Bak bana. Rakipsin. Gittin, adam anladı şut çekiyor değil mi? At fake'ini, devam et. Niye çalımını yapmıyorsun? Niye birebir oynamıyorsun? Oynaman lazım. Evet, bitir. Bravo. Bekle, dinlen, dinlen. Ali, ne dedik? Ne dedik? Önde karşıla. Çık, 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 çık öne. Çık öne. Çık, Ali çık öne. Çık, Nazlım çık. Gel. Gel paşam, öne gel, öne gel, öne gel. Alanı daralt. Evet. Çıktın. Evet, çıktın. Oyna, geç şimdi.